Plan Futbol'un bir transfer videosunda da herkese merhaba. Bugün Emre ile birlikte İstanbul'a gelen Alex Oxlade-Chamberlain'i konuşacağız. Beşiktaş'a imzayı atmak için, son görüşmeler için İstanbul'a geldi. Hoş geldin Emre, nasılsın?
Hoş bulduk abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Beşiktaş uzun uğraşlar sonucunda taraftarların beklentisini karşılayabilecek bir isme imza attırdı mı? Seninle onu konuşacağız. Dilersen önce Chamberlain'in bir kariyerini bize konuşalım. Kısa bir özet geçer misin?
Chamberlain'in kariyerinin bir kısmını, hatta büyük çoğunluğunu yakından takip ettim diyebilirim. Oyuncu ilk önce Southampton'da çıkış yaptı. Southampton kariyerinden sonra Arsenal, Arsenal'dan sonra da Liverpool'a transfer oldu. Yani bir anlamda kısa bir kariyeri var denebilir İngiliz oyuncunun. Bu anlamda oyuncunun kariyerinin başından itibaren bir dönüşüm içerisinde olduğu da söylenebilir. İstiyorsan buna da ilerleyen dönemlerde gireriz.
Hı. O zaman sana direkt sorayım. Chamberlain'in oyun stilini, oyun tarzını nasıl görüyorsun? Bize oyuncunun profili olarak neler söyleyebilirsin?
Chamberlain Arsenal döneminde özellikle benim yakından izlediğim bir oyuncu. Southampton döneminde maalesef hakim değilim. O dönemlerde Southampton'ı izleyemiyordum. Fakat Arsenal dönem hakkında konuşmak gerekirse kreatif bir kanat oyuncusu gibi gözüken bir oyuncuydu. Hatta kreatif özelliğini Arsenal'da oynadığı son dönemde daha çok kazanmış bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Arsenal'daki son döneminden itibaren daha oyununu kreatif açıdan ifade etmeye başlamış bir oyuncuydu. Yani ilk döneminde hızlı ve tekniğini, yani tekniğini çok göstermeden hızlı ve içeri kat ederek bu rakip defansları hazırlıksız yakalama üzerinden bir oyunu vardı. Fakat son Arsenal döneminin son yılları ve Liverpool döneminin ilk başlarıyla birlikte daha çok teknik kabiliyeti ve bu hızını dribbling üzerinden ifade eden bir oyuncuya dönüştü diyebilirim. Liverpool dönemine yine hakimim. Diğer Liverpool'u takip edenler gibi. Liverpool dönemi hakkında şu söylenebilir. Bir bence yokluktan dolayı bir orta sahada denendiği bir dönem olmuştu.
Aslında ben kanat oyuncusu olarak alındığına inanıyorum. Fakat işte orta sahadaki yoklukta işte Jürgen Klopp olur mu olmaz mı diye bir denedi ve aslında orada tuttu. Bunun tutmasının sebebini ben Jürgen Klopp'un o zaman takımını oynattığı dünyanın belki de en iyi, o zamanların en iyisi olan geçiş oyunu sayesinde olduğunu düşünüyorum. Yani çok dar alanlarda değil, çok dar alanlarda topla buluşmadığı bir şekilde orta sahada iyi bir performans verdi. Fakat işte o dönemdeki iyi performansından sonra, hatta 11'e yerleştiği performansından sonra neden şimdiye kadar bir performansını göremedik oyuncunun? Ben de bunun Liverpool'un değişen oyunuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani Chamberlain'in oyun stili değişmedi ya da kötüleşmedi kendi çerçevesinde. Fakat Liverpool daha çok topa sahip olan bir oyuna döndü. <clears throat> Daha dar alanlarda oynamaya başladı orta saha oyuncuları. Böyle olunca da Chamberlain zaten fizikli bir oyuncu değil. Fizikli bir oyuncu değilseniz dar alanlarda çok teknik bir şekilde yani tekniğinizle konuşturmanız gerekiyor orta sahada. Fakat Chamberlain kanat oyuncusu için, bir hızlı bir kanat oyuncusu için iyi bir tekniğe sahip olduğu halde iyi bir orta saha oyuncusu için yeterli bir tekniğe sahip değil. Bundan dolayı orada sıkıntı yaşadı. Ki ben aslında bu son dönemden sonra bir kanatta denenir mi diye düşünüyordum. Çünkü birçok oyuncu sakatlanmıştı. Ona rağmen yanlış hatırlamıyorsam kanatta da neredeyse hiç şans bulamadı. Yani bu Luis Diaz'ın vesaire sakatlandığı dönemden bahsediyorum. Orada herhalde ipler iyice kopmuştu Liverpool'da. Yoksa ben ya örnek veriyorum yani <clears throat> Gakpo'dan tabii ki daha geride bir oyuncu şu anki haliyle. Fakat ideal bir Chamberlain'in o ilk haldeki Gakpo'dan çok da eksik olduğunu düşünmüyorum. Ki yani Gakpo da bence bayağı zorlanmıştı ilk dönemde. Yani Chamberlain'i hiç denememesi de oyuncunun orada artık iplerini tamamen kopardığını gösteriyor bence.
O zaman istersen bir Beşiktaş kısmına geçelim. Sence Chamberlain Beşiktaş'ta hangi mevkide tercih edilebilir? Hocanın önceliği orta saha mı, kanat rotasyonu mu olur? Chamberlain'in sakatlık sorunu etkiler mi? Beşiktaş'a katkı verir mi? Ne düşünüyorsun Chamberlain'in transferi hakkında?
Şöyle söyleyebilirim. Ben kesinlikle katkı vereceğini düşünüyorum her halükarda. Yani Premier Lig'in eski yani vasat oyuncularından biri olan Redmond'un ne kadar katkı verdiğini Beşiktaş'ta hatırlıyoruz. Geçen sezon özellikle. Yani Chamberlain Redmond'dan gömlek üst bir oyuncu. Yani daha üst seviyede bir oyuncu. Eğer uygun bir sistem oturtulursa, oturtulmasa bile bir yeterli katkıyı vereceğine inanıyorum ben oyuncunun. Fakat burada ben işte Şenol Hoca'nın oyuncuyu nerede düşündüğünü bilemiyorum. Yani orta sahada da düşünüyor olabilir, kanatta da düşünüyor olabilir, 10 numarada da düşünüyor olabilir. Ya bunu nasıl düşündüğünü Şenol Hoca'nın <laughs> yani aklında değilim. Yani ne düşündüğünü de bilmiyorum. Ama bana sorarsanız ben oyuncunun en verimli rolünün hücuma dönük bir rolde olacağını düşünüyorum. Çünkü son yıllarda Türkiye'deki stoperlerin bir özellikle Türkiye'deki Anadolu takım stoperlerinin bir yavaşlaması söz konusu. Beklerde de bir kalite düşüşü var. Eskiden çok daha kaliteli bekler ve stoperler vardı fakat son dönemde bir düşüş var. Hatta yani örnek vermek gerekirse işte Burak Bekaroğlu vesaire, yani çok kalitesiz oyuncular değil de, oyuncular demiyorum fakat önceki yıllarda bu tarz Türk futbolcuların, hatta daha kaliteli, çok daha kaliteli Türk futbolcuların işte daha kaliteli rotasyonlardan dolayı forma şansı bulamadığını hatırlıyoruz. Fakat şu anki düzlemde işte bu tarz oyuncular, Burak Çalık, Burak Bekaroğlu tarzı oyuncular ilk 11'de hatta Anadolu takımlarında lider stoper görevini görüyorlar. Yani benim burada anlatmaya çalıştığım şey hamle zamanlaması sıkıntılı ve ağır stoperlerin ligimize çoğaldı. Yani bu büyük takımlarımızın kanat ve hücum oyuncularının hamle ne kadar hızlı ve hamleli olması ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani saf hızdan bahsetmiyorum fakat topla birlikte hızlı oyuncular çok büyük farklar yaratabilir artık günümüz Süper Ligi'nde. Bundan dolayı ben Chamberlain'in eğer kanatta oynarsa sakatlıklardan dolayı ve yaşlanmasından dolayı hızından kaybetmiş olsa bile rakip savunmaları çok zorlayabileceğini düşünüyorum. Benim fikrime göre Şenol Hoca da onu bu şekilde değerlendirecektir diyeyim.
Ağzına sağlık. Çok keyifli bir yayın oldu. Sağ ol geldi. Şimdi Beşiktaş taraftarlarının da kafasındaki soru işaretleri dinmiştir diye düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
Efendim bu yayınlık bizden bu kadar. Biz burada transfer yayınlarında sizlere oyuncu raporlarını sunmaya devam edeceğiz. Bölümü beğendiyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.
Görüşmek üzere.